Muhasebe ve Finans Yönetimi bölümümüzde eğitim almaya başlayan öğrencilerimiz dört yıllık süreçte yabancı dil, bilgisayar, matematik, istatistik gibi çeşitli servis dersleriyle birlikte ağırlıkla muhasebe ve finans alanlarına ilişkin dersleri de alarak eğitimlerini tamamlarlar. Derslerin içeriği öğrencilerimizin hem teorik bilgileri edinmelerine hem de uygulama becerileri kazanmalarına yardımcı olacak şekilde belirlenmektedir. Bu bağlamda öğrencilerimiz yedi yarı yıl boyunca derslerde edindikleri kuramsal bilgileri eğitim süreçlerinin son yarı yılında uygulama dersi kapsamında iş yerlerinde pratiğe dönüştürme imkanı bulmaktadırlar. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz özel sektörde faaliyet gösteren tüm işletmelerin muhasebe, finans ve denetim departmanlarında, ulusal ve uluslararası kuruluşlarda ve bankacılık sektöründe istihdam edilebilirler. Ayrıca kamu personeli seçme sınavına girerek çeşitli kamu kuruluşlarının idari kadrolarına atanabilirler. Eğitim ve öğretim süreci boyunca girişimcilik ruhu ve güvenini kazanan öğrencilerimiz mezuniyet sonrası müteşebbis olarak iş hayatına atılabilirler. Bunun yanı sıra mezunlarımız mesleki yeterlilik sınavını kazanmak koşuluyla serbest muhasebeci mali müşavir ve devamında da gerekli koşulları sağlamak şartıyla yeminli mali müşavir olabilirler. Mezunlarımız yüksek lisans ve doktora programlarına devam ederek üniversitelerde akademisyen olarak görev alabilme imkanına da sahiptirler.